Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Brawl Stars'ta ilk elli bin kupa Ekvak tarafından yapıldı. elli bin kupa yapıldıktan sonra bütün herkes kendi kupa seviyesine baktı ve biraz daha yukarıya nasıl kasabilirim diye kupa kasma taktiklerini araştırmaya başladı arkadaşlar. Bugün sizinle kupa kasarken çok fazla faydalanacağınız bir şeyi paylaşacağım. Bundan önce arkadaşlar bugün içerisinde sizinle tam iki tane etkinlikte birlikte olacağız. Bunun duyurusunu yapacağım. Bunlardan bir tanesi saat ikide Nonolive canlı yayınında tam elli bin T L ödüllü bir zafer yarışı var arkadaşlar. Bir Supercell etkinliği. elli zafer alan ilk bin kişi toplamda elli bin T L'lik bir ödülü kazanacak. Yani inanılmaz fazla şansınız var ve saat ikide arkadaşlar Nonolive'da canlı yayında olacağım. Siz de kendinize isterseniz sıfır bir hesap açabilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte gelip saat iki ile üç arasında o etkinliğe Nonolive'da benimle birlikte katılabilirsiniz. Ve e, açıklama kısmında bir tane link bırakıyorum. Öncesinde oradan kayıt yaptırmanız lazım. Mutlaka kaydınızı yaptırın ve ikide Nonolive canlı yayınına hepinizi bekliyorum. Bu etkinlik bittikten hemen sonra da arkadaşlar Nonolive'ın bir etkinliği var. Nonolive etkinliğinde de tam on kişiye yirmi beş T L'lik Google Play hediye çeki kodunu çekilişle vereceğiz ve aynı zamanda da arkadaşlar tam iki bin coin değerinde yine çekiliş yapacağız. O yüzden bugün saat ikiden itibaren Nonolive'da yayınımı mutlaka takip etmeyi unutmayın. Şimdi isterseniz hemen gelelim şu kupa kasma taktiğinde neye dikkat edeceğiz, nasıl yapacağız kısmına arkadaşlar. Bu arada eğer bu videoya bir tane de like atarsanız çok sevinirim ve mutlaka şimdi size göstereceğim uygulama ile ilgili de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha önce belki hatırlarsınız Brawl Stats diye bir tane uygulama vardı. Tabi bunlar tamamen Supercell tarafından A P I bağlantısı denen bazı bağlantılarla bilgileri alıp kendi içerisinde uyarlayan e, bilgiler, yazılımlar. Yani bunlar şey değil, hani böyle işte e, çakma programlar falan değil arkadaşlar. Supercell'den o bilgiyi, o datayı alıyor ve o datayı yorumlayıp size işte mantıklı şeyler sunuyor. Brawl Stats vardı. Daha önce ben onun videosunu da çekmiştim. Biraz karışıktı arkadaşlar. Yeni bir tane uygulama var. Yeni bir uygulama değil aslında ama mobil uygulaması yeni geldi arkadaşlar. Bu uygulamayı göstereceğim size. Uygulamamızın adı Starlist arkadaşlar. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Siz de App Store'dan ya da Google Play'den Starlist diye arattığınız zaman ulaşabilirsiniz. Şimdi uygulamanın içerisine girdiğiniz zaman öncelikle işte kendi oyuncu I D'nizle birlikte kendi oyuncu e, istatistiklerinizi falan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bölüm var, Stats diye. Ben burada kendi istatistiklerimi vesaireyi yazdım. Tıkladığımız zaman arkadaşlar kendi istatistiklerinizi görebiliyorsunuz. Ama bunları zaten hani oyunun içerisinde de görebildiğiniz şeyler genellikle, işte kaç kupaya kadar çıkmışız, işte en fazla nereye çıkmışız falan filan, bunları inceleyebilirsiniz abi. Burası değil yani size göstereceğim. Burası işin biraz daha hani şov kısmı. İşte diyelim ki herhangi bir karaktere tıkladığınız zaman işte bugün kaç kere oynamışsınız onları falan gösteriyor. Ben bugün Lou ile hiç oynamadığım için sıfır gösteriyor. Şurada isterseniz geçmiş savaşlarınızı görebiliyorsunuz falan filan. Yani burası çok önemli değil abi, stats kısmı. Şurada Maps diye bir bölüm var.
Esas Events diye bir bölüm var. Orayı göstereceğim arkadaşlar size. Her mod için aktif haritayı gösteriyor. İşte on iki saat önce ya da bir gün önce hangi haritalar vardı bunları falan gösteriyor arkadaşlar. Ya uygulamanın içerisindeki tek eksi nokta çok fazla reklam çıkıyor. Onu söyleyeyim baştan ama o reklamları da hani geçebiliyorsunuz. Zaten şimdi size birazdan göstereceğim bölüm yeterli oluyor. Buralara çok fazla girmenize gerek yok. Ama diyelim ki işte siz hesaplaşmada oynuyorsunuz atıyorum ve hesaplaşmada diyelim ki işte şu haritadaki duruma bakmak istiyorsunuz. Haritaya tıkladığınız zaman arkadaşlar şöyle bir e, kazanma ve kullanma oranına ait bir istatistik çıkıyor arkadaşlar karşınıza. Buradan kendinize yüksek oranda kazanan karakterleri seçebilirsiniz. Mesela bu haritada Byron yüzde elliye yakın, yani neredeyse her iki maçtan bir tanesini kazanmış ve yüzde bir buçuk kullanılmış. Ve aşağıda mesela Jackie burada çok kullanılmış abi, yüzde üç nokta yedi. Mesela Edgar yüzde on iki buçuk, yani neredeyse herkes zaten bu aralar Edgar oynuyor biliyorsunuz. O yüzden Edgar çok kullanılmış. Buradan hani haritalara özel bakabilirsiniz arkadaşlar ve eğer isterseniz buradan kendinize özel seçimler yapabilirsiniz. Ya da hani sonrasında hangi harita geliyor, o gelecek haritada ne kullanmalıyım buradan bakabilirsiniz. Şimdi esas size göstermek istediğim bölüm Events bölümü arkadaşlar. Zaten bu bölüme baksanız yeter, yani diğer bölümler hani biraz daha böyle detaylı incelemek isteyenler için. Events'e geliyoruz abi. Şimdi Events bölümünü çok özet bir şekilde, çok güzel bir şekilde yapmışlar arkadaşlar. Şu anda aktif dediği bölüm şu andaki bizim mevcutta gördüğümüz ve oynayabildiğimiz oyunun içerisindeki haritalar. Bir de upcoming diye bir şey yazıyor ya sağ tarafta. Upcoming'e bastığınız zaman da bir sonraki harita hangi harita ve burada hangi karakterler seçilmeli bunu gösteriyor arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Sadece events bölümüne bakarak şu anda aktive bastım mesela. Şu anda hediye alanı haritasında ben ne oynamalıyım? En çok kazanma oranı hangisinde var? Byron'da var, ikinci Crow'da var, üçüncü Colette'de var şeklinde bunlardan bir tanesini oynayabilirim. Çünkü biliyorsunuz kupa kasarken özellikle en çok önemli olan şeylerden bir tanesi doğru haritada doğru karakteri alabilmek arkadaşlar. Ve bu bize çok kolay bir şekilde hangi karakteri almamız gerektiğini gösteriyor. Yani zaten herkes belli bir modda kasıyor. Mesela ben hep çift hesaplaşmada kasıyorum abi. Buradan gireceğim. Duo Showdown mesela. Bugünün haritasında en çok kazanan hangisiymiş abi? Sprout. Sonra olmazsa Colt'muş mesela. Bu ikisinden birini oynayabilirim. Yine upcoming tarafına bastığımız zaman da sonra gelecek olan haritaları gösteriyor arkadaşlar. Burada da bir sonraki haritada yine işte hediye alanında hangi harita gelecek ve bu haritada hangi karakteri oynamalıyım bunu da görebiliyorum. Sonraki haritayı görmek şu açıdan önemli arkadaşlar. Hani mesela atıyorum sonraki haritada Nita yüzde yetmiş sekiz oranda e, kazanmış. Yani Nita'yı kullanabiliriz. Ben mesela Nita kullanmak, kasmak istiyorum atıyorum. Aktive bastım abi. Şu anda Nita'yı kasabileceğim bir yer var mı? Şu anda Nita'yı kasabileceğim bir harita gördüğüm kadarıyla yok. Ama şuraya bastığım zaman Burada Nita'yı kasabileceğim bir harita var. Yani Nita'yı kasmak için şu an günün haritalarında hani debelenmeye çok fazla gerek yok arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane e, şeyi denemek istiyorum. Hangi modda deneyelim? Mesela hediye talanı abi. Hediye talanında şu andaki haritada Byron çok fazla iş yapıyormuş. Hemen bunu oyunun içerisinde bir denemek istiyorum. Abi bu gerçekten ama gerçekten çok önemli. Doğru karakteri almak inanılmaz önemli. Bakın şimdi Byron'la gittik. Tabii ki hani bu yüzde yüz kazanacağımız anlamına gelmiyor. Ama Byron burada yüzde yetmiş sekiz kazanmış mıydı? Öyle bir istatistiği vardı galiba. Ha, demek ki burada Byron iş yapıyor abi. Yani gördüğünüz gibi Byron'la şöyle bu kardeşimize de vuralım. Tamam, doğru karakteri aldığımız zaman iş yapabileceğimizi biliyoruz. Bak zaten Byron yaklaştırmıyor abi. O yüzden Byron'ı herkes oynuyor burada belli ki. Ve Byron'la buradan hop o tarafa bu tarafa vuruyoruz arkadaşlar. Orada iki kişi birden defansta kaldı. Tamam, o da öldü. Şu da öldü. Tabi burada bizim de güzel vuruşlarımızın etkisi var. Abi ben bu arada bir anda nedense soygunla karıştırdım. Şeye, pakete vurmaya çalışıyorum. Olsun, problem değil. Yani burada Byron'ı aldığınız zaman yani demek oluyor ki rakibi yaklaştırmıyorsunuz arkadaşlar. Hemen deneyelim. Ya öyle bir şey yok. Tamam, sen öldün kardeşim. Sen de öldün. O hediye paketini çabuk yere bırak. Bak bizim çocuklar aldı getiriyor mesela. Adamsınız lan. Tabii ki bu şey değil arkadaşlar. Hani sadece ben Byron seçtim, o yüzden de hediye paketini getirdiler değil tabii. Biraz da oynamak lazım ama en azından doğru karakterle deniyoruz abi. Şuraya bir şöyle bir atalım. Bir tane daha atalım. Şuraya bir tane daha. Bir tane daha. Şöyle abi onu öldürdük. Tamam, güzel. Tamam, oradan zaten paketi bırakmıyorsun bu arada. Byron gerçekten hani bu map'in e, karakteri hangisi diye sorsam ben de Byron derdim. Ve gerçekten istatistiksel olarak da bunun böyle olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle atı. Abi işte bu kötü oldu. Süperle hem ona vurayım hem de kendimi iyileştireyim dedim. Yemedi kankalar ama olsun. Sıkıntı değil. Şu anda zaten gördüğünüz gibi adamların gelme ihtimali sıfır abi. Gelemez yani, mümkün değil. Byron'da maşallah öyle bir şey var ki o öldü. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Bir tane de hatta kendimize şey basalım. Tamam, şuradan şöyle sana da bir sana da bir iğne yapayım gel. Oğlum bir dur lan yeri. Aha durmuyor. Tamam. Tamam, sen öldün kardeşim. Abi önüme geçtin. Bak atamadım, görüyor musun? Şöyle aradan vuramadım mı ya? Tamam, onlar gelemedi abi. Tamam, onu da öldürdük. Hop şuradan bir de yine bastık. bir sıfır. Çok güzel bir şekilde aldık. Şimdi bunu bir haritada daha denemek istiyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi tabii ki e, yenilme ihtimalimiz de var. Ama Çok kolay bir ihtimal değil. Şimdi hemen bir başka map için gene bir duruma bakalım. Yine uygulamamı açtım arkadaşlar. Şimdi uygulamanın içerisine mesela ne kasayım? Diyelim ki solo showdown kasayım diyelim ki. Tek hesaplaşma kasacağım abi ben ve Jackie ya da Rosa diyor. Jackie ya da Rosa çok iş yapıyormuş. Hemen şimdi tek hesaplaşma e, da bir Jackie'yi deneyelim. Jackie de yalnız en sevdiğim karakterlerden birisi. Bak mesela burada abi Jackie inanılmaz iş yapmış tek hesaplaşma modunda. Şimdi hemen deneyeceğiz. Yani hiç şeye gerek yok abi. Macera aramaya gerek yok. Onu mu alsam bunu mu alsam diye düşünmeye gerek yok arkadaşlar. Evet, onu sana yalnız ziyar etmem. Onu bence oradan hemen uzaklaş. Tamam, sen de öldün. Kardeşim öldün. Bırak o yükü. Tamam, süper. Jackie büyüktür Rosa abi. Tabii ben biraz daha güzel bir zamanda gittim. Dur şunun üstüne gideceğim. Hayır hayır. Onu sana salamam. Kusura bakma. Yani benim yük kazanmam <laughs> lazım. Ve bu maçı mutlaka kazanmam gerekiyor. O yüzden kusura bakma. Evet, şu anda dokuz yükümüz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Edgar. Abi hayır. Oha. Oğlum ne yaptın Edgar? Adamın üstüne gideyim dedim. Adam var ya beni pataklıyordu. Orada Emz mi var? Aynen Emz var. Tamam, altı yüküm var ya. Şu anda sıkıntı yok arkadaşlar. Şuradaki kemikleri falan bir kırayım ben. Oh. Şurayı da bir kırayım. Şunu da bir vur. Onlar arada orada savaşıyor. Ben de burada kemik kırıyorum. Nasılım? Süperim ya. Abi şaka mısın sen ya? Ciddi misin abi? Bana mı vuracaksın gerçekten mi? <laughs> Ya Leon. Leon ciddi misin? Oğlum Leon, yazdım seni Leon. Leon seni var ya kesinlikle ama kesinlikle. Ha, oradan geri gitti bu. Oha, nereye kaçtı lan? Oo, dokuz yükü var. Edgar beni alabilir bu arada. Sıkıştırın lan Edgar'ı. Tamam, Edgar'ı sıkıştır Edgar'ı. Edgar'ı sıkıştır bak, dokunmayacağım. Dokunmayacağım Edgar Edgar. Edgar Edgar gel gel gel. Gel gel, Edgar'ı almamız lazım. Gel lan, hayır lan, hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır oğlum, sana vurmayacağım ya. Bak Edgar'ı almak istiyorum. Benim tek amacım Edgar şu anda. Aha. Bak bana kimse bulaşmıyor. Yanıma gelirse alırım bu arada onu. Aha. Aha. Hayır. Hadi vur ona. Adamsın be. Oğlum bana, bana ha. Vay be. Aha üstüme gelecek. Bak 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 bak. Bak görüyor musun? Koynumuzda yılan beslemişiz be. Abi.
Hayır, bu hatayı yapmayacaktım. Neyse, benim hatamdan oldu. Üstüne doğru gitmeyecektim. Normalde onu en baştan öldürseydim birinciydim. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar doğru karakteri doğru haritada seçtiğimiz zaman kupayı da kolay bir şekilde kasabiliyoruz. Yani uygulamanın içerisinde sadece en soldaki sekme ile hangi harita var, hangi harita geliyor, hangi karakterleri kasabilirim buna bakıp ondan sonra oyuna girip kasmaya denerseniz çok daha başarılı olacağınızı tahmin ediyorum arkadaşlar. Ben denedim, uyguladım, gerçekten güzel, yani başarılı oluyor. Zaten bu dediğim gibi Supercell tarafından e, hangi oyuncular mesela Jackie'yi oynamış, yüzde kaç galibiyet almış, bu bilgilerin hepsini topluyor sistem ve size bu şekilde bir bilgi sunuyor arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Yani kupa kasmak isteyenlere böyle bir bilgilendirici video çekmek istedim. Ve bugün saat ikideki canlı yayına da hepinizi bekliyorum dostlar. ikiden yaklaşık herhalde dört beşe kadar falan sürer. Hem Nonolive etkinliği hem de Supercell etkinliği sizler için bugün bir arada. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Mutlaka videoya bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve şimdiden hepinizin yeni yılı da kutlu olsun dostlar. Hoşçakalın. Bay bay.